Herkese merhabalar. Bugün Japonca dil bilgisi konumuz olan だけでなく sadece değil aynı zamanda anlamı taşıyan bir tane gramer göreceğiz. だけでなく'nun önüne isim, fiil, i sıfatı, na sıfatı ile beraber kullanabiliriz. だけでなく değil ve onun yanında ikinci bir e, gramer olan も e, edatı da geliyor. Fakat bu zaten sıklıkla kullanılan ama e, zorunda olmadığınız bir kural. Bunu zaten örneklerle göstereceğim. Hemen buradaki örneğimiz olduğu gibi. ここのレストランはどれも安いだけでなくおいしい. Buradaki restoran sadece ucuz değil, aynı zamanda lezzetli de. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten e, belirtmiş olduğum gibi sadece ucuz değil, aynı zamanda lezzetli de. İkinci örneğimize gelirsek. İkinci örneğimiz 君だけでなく僕も悪かった. Durumu açıkladığım zaman ikinci olarak da も edatının geldiğini söylemiştim. Bu da buna bir örnek olsun. Sadece sen değil, aynı zamanda aynı zamanda ben de kötüydüm, kötüyüm gibi bir anlam taşır. Bununla alakalı herhangi bir sorunuz olursa lütfen ve lütfen söylemekten çekinmeyin. Ben bu konuda yardımcı olmak için varım. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi dersler, iyi Japonca ile kalın efendim. Görüşmek üzere, bay bay.